Mümin, ibadetlerinin sevabını ölü diri herkese hediye edebilir. Kendi sevabından da hiç eksilme olmaz. Namaz, oruç, hac, umre, sadaka, Kur'an-ı Kerim okumak, evliyanın kabrini ziyaret, kurban, zikir gibi ibadetlerin sevapları başkasına hediye edilebilir. Hediye edenin kendi sevabından hiç azalmadan, bütün müminlere de sevabı erişir. Şu halde, her mümin yaptığı ibadetlerin sevaplarını, başta Peygamber Efendimiz olmak üzere, ana babasına ve bütün müminlere hediye etmelidir. Ya Rabbi, şu ana kadar yaptığım ve indi ilahinde kabul görmüş bütün iyilik, ihsan, ibadet, taat, zikir, kıraat ve duaların sevaplarını, başta sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, âli ve ashabının aziz ruhları olmak üzere, dünya kurulduğundan bu yana gelip geçmiş bütün peygamberani izamın, bütün evliya, alim ve salih kullarının, bütün şehitlerimizin, bütün akraba-ü taallukatımın, ölmüş ve halen yaşamakta olan bütün din kardeşlerimin ruhlarına hediye eyledim. Onlara ulaştır ve ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamü aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamü aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselamü aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin, ve ala alihi ve sahbihi ecmain, ve ala cemil enbiyai vel mürselin, velhamdülillahi rabbil alemin, tekabbel minna bir hürmetil Fatiha. Allah Celle Celaluhu dualarınızı kabul etsin. Dünya ve ahiret mutluluklarınız için.